Merhaba aslanlar, Kasım ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Kasım ayı sizler için aile, yuva, kökler ve içsel güven temaları üzerinden güçlü dönüşümler getirecek. Bu dönem hem özel hayatınızda hem de toplum önündeki duruşunuzda önemli yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Bu arada Cheico'dasınız efendim. Gelin gökyüzünün mesajını birlikte keşfedelim. Kasım ayı boyunca Güneş Akrep Burcu'nda ilerlerken sizler için aile, ev, yaşam alanı ve içsel güven konuları gündeme taşınıyor. Evinizde değişiklik yapabilir, aile büyüklerinizle daha derin bağlar kurabilirsiniz. Ancak akrebin doğası gereği bu süreç yüzleşmeleri de beraberinde getirebilir. Geçmişten gelen bir mesele yeniden gündeme gelebilir ve sizden köklerinizi şifalandırmanız istenebilir. Merkür ise Yay burcundaki yolculuğuna devam ediyor. Sizler için aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında hareketlilik getiriyor. Fakat İkizler burcundaki retro Uranüs'te kurduğu karşıtlık, sosyal çevreniz ve grup, arkadaş gruplarınız üzerinden sürpriz gelişmelere işaret ediyor. Bir anda beklenmedik haberler alabilir, arkadaşlık ilişkilerinizde şaşırtıcı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda aşk hayatınızda yaşanacak bir gelişme sosyal çevrenize yansıyabilir. Gökyüzü şunu söylüyor size: hayattan keyif almak için eski bakış açılarını geride bırakın ve farklı bir vizyona açılın. Venüs ise Terazi burcunda Kiron'la karşıtlık yapıyor ve Jüpiter'den her ikisi de kare alıyor. Venüs'ün terazideki hareketi sizlere yakın çevreniz, kardeşleriniz ve iletişim alanında uyum arayışı getiriyor. Koç burcundaki retro Kiron'un karşıtlığı ise eğitim, inançlar ve yurt dışı bağlantıları üzerinden eski yaraları tetikleyebilir. Belki bir seyahat planı ertelenebilir ya da eğitimle ilgili bir engel gündeme gelebilir. Yengeç burcundaki Jüpiter ise her ikisine kare yapacak, bu süreci daha da büyütecek. İçsel dünyanız, inançlarınız ve günlük yaşamınız arasında denge kurmanız gerekecek. İçinizden gelen sezgileri görmezden gelmeyin, onlar size bu dönemde yol gösterecek. Mars ise Akrep burcunda hareket ediyor. Ailevi konularda güçlü bir dinamizm yaratıyor ve Lilith'le de kavuşacak. Evde bastırılmış öfke veya gizlenmiş konuların açığa çıkabileceğini gösteriyor. Fakat gökyüzünde de büyük bir su üçgeni oluşuyor. Mars, Jüpiter ve Satürn uyumlu açılar kuracak ve size Bu enerjiyi yapıcı bir şekilde dönüştürme fırsatı da sunacak. Ailevi krizler aslında ruhsal olgunluğunuzu arttırmak için bir fırsat. Geçmişten gelen bir yara bu ay şifaya dönüşebilir. Kasım ayı boyunca Uranüs, Plüto, Neptün arasında uyumlu açılar var. Kolektif düzeyde büyük değişimlerin yaşandığı bu dönemde sizler için iş ve ilişkiler alanını dönüştürüyor. Uranüs sosyal çevrenizde sürpriz gelişmeler yaratırken Plüto günlük iş düzeninizi yeniden yapılandırıyor. Neptün ise ortak paylaşımlar, miras ve derin bağlar üzerinden ruhsal farkındalık getiriyor. Bu kombinasyonun mesajı çok net. Hayatınızda kurduğunuz düzen artık eski kalıplarla ilerleyemez. Hem iş hem de ilişkilerinizde yeni bir vizyon inşa etmeniz gerekiyor. Lilith Akrep Burcu'nda ve Kiron'la zorlayıcı açılar kuruyor. Ailevi konular ile uzak ufuklar, inançlar ve eğitim arasında çatışmalara işaret ediyor. Belki köklerinizle ilgili bir mesele geleceğe dair hedeflerinizi etkileyebilir. Bu süreç size diyor ki kendi yolunuzu seçerken geçmişin ağırlığını bırakın. Kuzey Ay düğümü ise Balık burcunda yolculuğuna devam ediyor. Sizleri ortak paylaşımlar, miras, krediler ve ruhsal bağlar üzerinden büyümeye çağırıyor. Başak burcundaki Güney Ay düğümü ise maddi konularda fazla detaya takılmamanız gerektiğini söylüyor. Plüton'un da bu noktaya yaptığı zorlayıcı açı iş hayatınızda veya günlük düzeninizde radikal dönüşümler yaratabilir. Şunu unutmayın, paylaşmayı öğrendiğinizde gerçek gücü de keşfedeceksiniz. Sevgili aslanlar, Kasım ayı sizin için aile, kökler ve kariyer arasında güçlü yüzleşmeler getiriyor. Bu ay geçmişten gelen bir meseleyle yüzleşmek zorunda kalsanız bile aslında geleceğinizi daha sağlam inşa etmek için bu süreçten geçiyorsunuz. Kasım ayının size verdiği ana mesaj şudur: köklerinizle barışın ama kanatlarınızı açmaktan da korkmayın. Bu ay hem içsel gücünüzü keşfedecek hem de geleceğe daha sağlam adımlarla ileri, ilerleyeceksiniz. Sevgili aslanlar, Kasım ayı sizler için aşk, yaratıcılık, kariyer ve aile temalarının ön planda olduğu güçlü bir dönem olacak. Gökyüzü sizi risklerle, sürprizlerle ve dönüştürücü kararlarla buluşturuyor. Gelin gün gün ilerleyelim. dört Kasım'da Mars Yay burcuna geçiyor ve Uranüs'le karşıtlık yapıyor. Mars'ın Yay burcuna geçişi aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular ve yaratıcılığınızı canlandırıyor. Daha cesur, daha risk alıcı hissedebilirsiniz. Fakat Uranüs'ün kariyer alanınızda geri harekette olması ve Mars'a karşıtlık yapması aşk ve kariyer arasında gerilim yaratabilir. Ani kararlarla hareket etmek yerine süreci gözlemlemeye çalışın. beş Kasım'da Boğa burcunda bir dolunayımız var. Kariyer alanınızda gerçekleşiyor dolunay. Toplum önünüzdeki imajınızı ve iş hayatınızı aydınlatıyor. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir proje tamamlanabilir ya da iş hayatında yön değişikliği yaşayabilirsiniz. Ancak Mars-Uranüs karşıtlığının etkisiyle otorite figürleriyle ani çatışmalara girmemeye dikkat edin. yedi Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Bu geçişle birlikte ev, aile, kökler alanında huzur ve uyum arayışınız artıyor. Ev içinde estetik değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Aile ilişkilerinizde ise duygusal yoğunluklar yaşanabilir. Bazı sırlar ya da eski konular yeniden gündeme gelebilir. sekiz Kasım'da Jüpiter Yengeç Burcu'nda durağan hale geçiyor. Jüpiter sizin bilinçaltı alanınızda durağanlaşıyor. on yedi Kasım'dan Mart iki bin yirmi altıya kadar sürecek retro dönemi sizi ruhsal anlamda içsel bir yolculuğa davet ediyor. Gizli kalan meseleler, geçmişten gelen konular yeniden gündeme gelebilir. Bu dönem daha çok içsel gelişim için kullanmalısınız. dokuz Kasım'da da Neptün Balık burcunda durağan hale geliyor. Retrosunu tamamlıyor. Ortak finanslar, borçlar, miras ya da partnerinizin gelirleriyle ilgili belirsizlikler öne çıkabilir. Neptün'ün durağanlığı kafa karışıklığı yaratabilir. Bu yüzden bu dönemde net kararlar almaktan kaçının. Ocak ayında tablo daha netleşecek. on Kasım'da ise Merkür Retrosu başlıyor. Merkür Retrosu aşk hayatınızı, çocuklarla ilgili konuları ve yaratıcılığınızı etkiliyor. Eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir. Geçmişte yarım kalan projelerinizi tamamlamak için fırsatlar bulabilirsiniz. Ancak yeni adımlar için yirmi dokuz Kasım sonrasını beklemeniz faydalı olur. on üç Kasım'da Merkür, Retro Merkür Mars'ta kavuşum yapacak ve Ay da buna kare yapacak. Aşk hayatında yoğun bir iletişim ve hareketlilik olabilir. Hızlı kararlar almak isteyebilirsiniz. Fakat Başak'taki ayın kare açısı maddi konularda sizi zorlayabilir. Riskli yatırımlardan uzak durun. Para harcamalarınızda da dikkatli olun. on dokuz Kasım'da Plüto retrosu bitiyor. Uzun süredir ikili ilişkileriniz ve ortaklıklar alanında süregelen dönüşüm süreci artık ileriye doğru hareketleniyor. İlişkilerinizde güç dengeleri yeniden şekillenmeye başlayacak. Partnerinizle daha derin, daha ciddi bir sürece girebilirsiniz. İş ortaklıklarınızda da kalıcı değişimler söz konusu olabilir. Bu ay sizler için aşk ve kariyer dengesini kurmak çok önemli olacak. Dolunay kariyerinizde önemli bir tamamlanmayı getirirken Merkür Retrosu aşk hayatınızı geçmişle yüzleştirebilir. Jüpiter ve Neptün'ün durağanlığı sizi daha çok içsel süreçlere yönlendiriyor. Ay sonunda Plüton'un ileri hareketiyle ilişkilerinizde de kalıcı ve güçlü bir döneme giriyor olacaksınız.
Kasım ayının son günleri sizler için oldukça kritik ve dönüştürücü etkiler barındırıyor. yirmi Kasım'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay, Güneş, Ay, Retro Merkür ve Lilith'in kavuşumuyla doğuyor. Bu güçlü yeni ay sizin dördüncü evinizi, yani aile, ev, kökler ve içsel dünyanızla ilgili alanı etkiliyor. Bu süreçte aile ilişkilerinizde önemli bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Geçmişten gelen meseleler, konuşulmamış duygular ya da bastırılmış öfke yeniden gündeme gelebilir. Retro Merkür'ün etkisiyle aile içinde eski tartışmalar tekrar açılabilir. Evle ilgili beklettiğiniz kararlar yeniden masaya yatırılabilir. Lilith'in varlığı ise size şunu söylüyor. Artık kendi içsel gücünüzü sahiplenin, başkasının gölgesinde yaşamayın. Bu yeni aya karşı duran Uranüs, Boğa burcunda ve sizin onuncu evinizde hareket ediyor. Yani kariyer, toplum önündeki duruşunuz ve gelecek hedefleriniz üzerinden ani gelişmeler yaşanabilir. İş hayatınızda beklenmedik değişimler olabilir. Bir yöneticinizle kriz yaşayabilir ya da meslek alanınızda radikal kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Bu karşıtlık aile mi, kariyer mi sorusunu güçlü bir şekilde gündeme getirebilir. yirmi bir Kasım'da Güneş ile Uranüs arasındaki karşıtlık bu, bu temayı daha da belirgin hale getirecek. Aile hayatınızla iş hayatınız arasında denge kurmanız gerekebilir. Belki de bir yandan evde değişim ihtiyacı, diğer yandan kariyerde özgürleşme isteği sizi ikiye bölebilir. Bu noktada esnek, esnek davranmak çok önemli. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek. Bu geçişle birlikte enerjiniz biraz daha hafifliyor. Artık odağınız aşk, çocuklar, yaratıcılık ve yaşamdan keyif almak üzerine kayıyor. Yoğun aile ve kariyer hesaplaşmalarından sonra kalbinizi ısıtan alanlara yönelmek size iyi gelecek. yirmi beş Kasım'da Retro Merkür'le Venüs kavuşacaklar. Yine Akrep burcunda ve bu kavuşum aile içinde eski meselelerin tekrar konuşulmasını gündeme getirebilir. Geçmişte kırgınlık yaşadığınız bir aile ferdinizle barışabilirsiniz ya da evle ilgili maddi kararları yeniden gözden geçirebilirsiniz. yirmi dokuz Kasım'da Merkür Retrosu sona eriyor. İletişimdeki karışıklıklar artık geride kalacak. Aile içinde daha net konuşmalar yapabilir, evle ilgili konularda daha sağlam adımlar atabilirsiniz. otuz Kasım'da Venüs Yay burcuna geçiyor. Bu geçişle birlikte aşk hayatınız, sosyal yaşamınız ve keyif alanlarınız çok daha hareketli, çok daha iyimser bir enerjiye kavuşuyor. Yeni bir aşk gündeme gelebilir ya da mevcut ilişkinizde daha eğlenceli ve özgür bir dönem başlayabilir. Sevgili aslanlar, Kasım ayı size şunu öğretiyor. Gücünüzü hem evinizde hem kariyerinizde sağlam temellere oturtun. Eski defterleri kapatın, köklerinizi şifalandırın ve geleceğe özgürce ilerleyin. Unutmayın, hem evde hem işte kendi ışığınızı yansıtmanın tam zamanı. Mutlu, umutlu, verimli bir ay geçirmenizi dilerim. Sevgiyle kalın.